Jin, Jiyan, Azadî! Jin, Jiyan, Azadî! 8 Mart'ta dahi meydanları sadece kadınlara ve translara... Tayyip kaç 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 kadınlar geliyor. Tayyip kaç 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 kadınlar geliyor.
Yaklaşık 2-2,5 yıl önce başladı bu serüven ve en başından beri içindeyim. İstanbul'da bir toplantı alındı ve İzmir'den ve Türkiye'nin birçok bölgesinden birçok kurum, kadın o toplantıya gitti. İzmir'e döndüğümüzde biz hani bunu nasıl örgütleriz, ne yaparız, buraları biraz kafa yorduk. Ama öncesinde tabii ben kendi tarafıma baktığımda şeyi de görüyorum. Yani orada benim olmam, ben bağımsızım. Mesela herhangi bir kurumun içinde değilim. Kurumun içinde olmadan da bağımsız kadınların da, ister feminist olsun, ister o bakıştan olmasın, her türlü kadının, her türlü fikri barındıran kadının Kadınlar Birlikte Güçlü İzmir'de yeri ve söyleyeceği sözü vardır. Ve bu bizim için, yani benim gibi kadınlar için daha kendini güvende hissedebileceği, daha kendini rahat ifade edebileceği alanları açmayı sağladı. Onun dışında Kadınlar Birlikte Güçlü'de bir sürü platform var, bir sürü kuruluş var, bir sürü inisiyatif var. Orada herhangi bir merkez yok. Herkes kararı birlikte alıyor ve öneriyi herkes verebiliyor. O öneriyi birlikte geliştirebiliyoruz. Daha böyle merkezinde birinin ya da bir kurumun tuttuğu yer değil de hep birlikte örebileceğimiz bir şey üzerinden gidiyoruz. Yaklaşık 2 yıldır da İzmir'de alanlarda hep bir refleks eylemi yapıyoruz aslında. Her türlü kadın cinayetine, her türlü kadın meselesine sokakta bir refleks eylemi geliştiriyoruz. Biraz daha formatımızı değiştirdik aslında. Kadınlar Birlikte Güçlü'yle birlikte hani daha böyle basın açıklaması okuyan bir tavırdan çıktık. Bunun yerine performanslar, basın metinlerini okuma kısmında daha başka yol yöntemler bulmaya çalıştık. Hani durduğumuz yerde aslında üretimi de açıp birlikte fikir birliğine vardığımız ya da ayrıştığımız çok konular oluyordu. Ama bunu her defasında hep birlikte çözdük ve birlikte hareket ederek yaptık. Hani Kadınlar Birlikte Güçlü'nün aslında gerçekten Kadınlar Birlikte Güçlü olduğunu da bu kadınlarla birlikte bu yaşadığımız 2 yıl içerisinde de hep hatıramızda ve aklımızda tuttuk bunları. En son geçen sene 8 Mart'ta alana çok rahat çıktık ve onun arkasından pandemi patladı. Ve bununla birlikte hepimiz evlere kapandık. Evlerde bambaşka şeylerle karşılaştık. Bazılarımız zaten evdeydi ama bazılarımız hep sokaktaydı. Ve o düzen bir anda gerçekten bir kaosa döndü.
Mesela 65 yaş üstü bizim kitlemiz de var. 65 yaş üstünden gelen bir sürü kadın arkadaşımız var. Ya da 20 yaşın altında ya da 20 yaştaki genç kadın arkadaşlarımız da var. Bunlar için eyleme gelmek büyük problem oldu. Hem risk taşıdıkları için hem de pandemi koşullarında hani yasaklar bir dayatmayla geliyor. İşte cezalandırmalarla geldi. Ama bu cezalandırmalar da yine tabii kime göre, neye göre, bunlar da çok şey farklı yerlerde duruyor. Eylemleri yaparken çok zorlanıyoruz aslında. Çünkü pandemi koşulları sadece eylem yapan kadınlar için sanki geçerliymiş gibi bazı durumlarda. Mesela bazı eylemlerde performans yapmak istiyoruz. Pandemi var ve müzik yapamazsınız, ses çıkartamazsınız, işte şarkı söyleyemezsiniz gibi şeylerle geri dönüyordu bize polis. Ve biz bunun sebebinin ne olduğunu sorduğumuzda da bize hep şununla geldiler. Pandemi var ve risk taşıyor. Yani bir şarkı söylemenin bile risk taşıdığını söylüyorlar ve bu risk hani neye göre, kime göre sorusunu hep bize hatırlattı ve bir tık geriye düşürmek istediler bizi. Ama ne alanları bıraktık, ne meydanları bıraktık, ne sokakları boş bıraktık. Hani bu dönemde Gülistan Doku vardı, Pınar Gültekin vardı ve bir sürü kadın daha katledildi ve bunlar adına sokakta olmaktan, sokaktan bunları dile getirmekten hiç vazgeçmedik. Bir belirsizlik içinde aslında hazırlık yapıyoruz. Çünkü hiçbir şey belli değil. Hani program hazırlıyoruz ama programın işlenip işlenmeyeceği de belli değil. Çünkü pandemiyle her defasında sınanıyoruz aslında. Hani pandemi var, yürüyemezsiniz. Pandemi var, bunu yapamazsınız. Pandemi var, bu kadar kalabalık duramazsınız. Hani bu belirsizliğin içinde tabii ki program hazırlıyoruz ve bu programı ne kadarını yapabileceğiz, ne kadarını yapamayacağız. Hani bu da bizim çok belirleyebildiğimiz ya da önünü görebildiğimiz bir şey değil. Bunu da yaşadığımız zaman aslında göreceğiz. O anda göreceğiz. Anlık ilerleyen şeyler çünkü. Ama hazırlıklarımız devam ediyor. Bir performans yapacağız. Bir performansla birlikte 8 Mart'ta arkadaşlarımızla birlikte alanda yürüyüşe geçeceğiz biz de. Dans performansı hazırlıyoruz aslında. Kadınlarla birlikte hep birlikte oynayabileceğimiz biraz daha bu stresli ve kaygılı günlerden daha farklı bir çağrıyla aslında sokakta olmak istiyoruz. Hani her defasında bir basın açıklaması yapıyoruz. Her defasında sıkıntılarımızı dile getiriyoruz. Bu sefer basın açıklamasıyla değil de bir performansla bunu yapmayı belirliyoruz. İstanbul Sözleşmesi uygulansın tabii ki, hani kadın cinayetleri durdurulsun. Hani bunları her defasında talep ediyoruz. Hani kadınlar artık o kadar hani ne giyeceğimize, ne yiyeceğimize, kaç çocuk yapacağımıza, nasıl hareket edeceğimize, hangi saatlerde sokakta olup hangi saatlerde evde olacağımıza karar veren bir mekanizma var. Ve bu mekanizmayı reddeden, bu mekanizmanın dışında bambaşka taleplerle aslında orada olacağız. Alanda da bunlar Ön planda olacak. Ya pandemi var bir yıldır ve bir yıldır alanlarda olmaktan, sokaklarda bağırmaktan, sesimizi duyurmaktan vazgeçmedik ve 8 Mart'ta da yine alanlarda, sokaklarda olacağız ve istiyoruz ki tüm kadın arkadaşlarımız, tüm kız kardeşlerimiz de bizimle birlikte alanda el ele olsun. Çünkü kadınlar birlikte güçlü.